Herkese merhabalar arkadaşlar. Emek Sandığım YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz berenin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık, çok güzel bir model. Ben çok severek gördüm. İnşallah sizler de sever ve örersiniz. E, yapılışı çok kolay arkadaşlar. Bir günde yapabilirsiniz. Her iki tarafını göstermek istiyorum. Bakın şöyle. Çok kalın, çok güzel bir model. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen hep birlikte beremizin yapılışına başlayalım. E, modelimize, beremize başlamadan önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki paylaştığım videolarımdan bildirim alacaksınız. Takıldığınız herhangi bir yer olursa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. E, şimdi hep birlikte beremizin yapılışına başlayalım. İpin markası şöyle Rosetti Montana diye bir marka, tuhafiyeden almıştım arkadaşlar. Her yerde bulunmuyor galiba. E, Himalaya e, Everdye Bebe Lux ile de örebilirsiniz. Şöyle kalın tığ ile öreceğim. yedi buçuk numara. Bu modeli kalın tığla ördüğünüz zaman daha güzel duruyor. Şimdi hep birlikte yapılışına başlayalım. Beremi kenara aldım. Hemen yapılışına başlayalım. Şöyle zincirle başlıyoruz. Bu şekilde. Berenin uzunluğu ne kadar istiyorsanız, uzunluğu ne kadar istiyorsanız o kadar zincir çekebilirsiniz. Ben otuz iki santim kadar zincir çekmiştim arkadaşlar. Hemen zincirimi çekip geliyorum. Evet, şu kadar yeterli. Şöyle beremi açtım arkadaşlar. Uzunluğuna şöyle bakalım. Kaç tane fazla yapmışım. Hiç sorun değil. Zaten e, üzerine bir sıra ördükten sonra zincirler biraz daha e, iç içe giriyor arkadaşlar. Hemen yapılışına başlayalım. Birinci zincirimin arasına giriyorum. İlmek aldım bakın. Şöyle kaydırıyorum. İkinci zincirimin arasına giriyorum. İlmek aldım ve kaydırıyorum. Üçüncü zincirimin arasına girdim. İlmek aldım, kaydırdım. Dördüncüye giriyorum. Kaydırdım. Beşinci zincir arasına battım, kaydırdım. Bakın başını dolamadan. Altıncı zincir arasına batıyorum. Kaydırdım. Yedi kaydırdım. Sekiz kaydırdım. Dokuz, on. On tane şöyle sık iğne yaptım arkadaşlar kaydırma olarak. Şimdi başını doluyorum. Geri kalan bütün zincirlerimi arkadaşlar. Her zincir arasına bakın bir kez başını dolayıp ikisini bir kaydırıyorum.
Bakın başını bir kez doluyorum. İlmek aldım. Bakın ikisini bir kaydırıyorum. Sonraki zincir arasına giriyorum. İlmek aldım. İkisini bir kaydırıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar, zincir bitimine kadar her zincir arasına bir kez batıp şöyle kaydırma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle başını doladım, bir sonraki zincir arasına giriyorum, kaydırdım. Hemen yanındaki zincir arasına giriyorum, kaydırdım. Bir sonrakine kaydırdım. Bu şekilde sıra sonuna kadar her zincir arasına bir kez batıp kaydırma işlemi yapalım arkadaşlar. Köşeye kadar gelelim. Köşeye kadar geldim. Burada bir, iki tane zincir çekiyorum. Başını doladım. Bakın şöyle baktığımız zaman şöyle yakından göstereceğim. Bakın burada hemen ortadan dışa doğru arkadaşlar batıyorum. İkisini bir kaydırıyorum. Başını doladım. Bakın bu iki kanadın ortasından giriyorum dışa doğru, ilmek aldım, kaydırdım. Bakın hemen yanındaki araya giriyorum, trabzan arasına. Yukarıdan dışa doğru batıyorum ve kaydırdım. Bu şekilde. Bakın iki kanadın ortasından giriyorum, dışa doğru kaydırdım. Renk aslında keşke daha açık bir renkle örmüş olsaydım videoda. Çok fazla belli etmiyor sanırım. Takıldığınız yerlerde sorabilirsiniz. Şöyle. Bakın şu iki kanadın ortasından dışa doğru batıyorum ve kaydırdım. Bu şekilde on tane kalasıya kadar on tane de sık iğne kaydırması yapmıştık arkadaşlar. on taneden sonrasını trabzan kaydırması yaptık. on tane kalana kadar bu şekilde başını bir kez dolayıp kaydırma işlemi yapalım. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Bakın burada on tane kaydırdığım sık iğnem kaldı. Yine ortadan dışa doğru. Buraya yine sık iğne yapacağız arkadaşlar ama kaydırarak. Ortadan dışa doğru batıyorum. Bakın kaydırdım. Rahat ve gevşek bir şekilde yapın arkadaşlar. Yine bakın hemen buraya giriyorum. İlmek aldım ve kaydırdım. Bir sonraki araya giriyorum arkadaşlar. Şöyle ilmek aldım, kaydırdım. Başını dolamadan devam ediyorum son on tane pardon sık iğnemi. Bakın bu şekilde.
Her sık iğne arasına bir tane sık iğne yapıyoruz. Fakat kaydırmalı olarak yapıyoruz ve tepeden dışa doğru batıyoruz arkadaşlar. Bakın şu uç kısımdan tutmamın sebebi videoda daha belirgin dursun diye. Tepeye kadar geldim. Burada bir zincir çekiyorum. Bakın şu aşağı kısım yukarıya göre daha geniş oluyor. Üst kısım biraz daha dar olacak arkadaşlar. Şu yukarıyı diktiğimiz için kolay bir şekilde büzülmesi için arkadaşlar. Bir zincir çektikten sonra yine bu on tane sık iğnemiz daima yarım sık iğne olarak devam edecek. on taneden aşağısı sürekli yarım trabzan olarak devam edecek arkadaşlar. Bakın yine aynı şekilde bir, iki, başını dolamadan bir sonraki araya üç, bir sonraki araya dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi on taneden sonra başını dolamaya başlıyorum arkadaşlar. Başını doladım bakın. Şöyle. Bir kez doladım. Tepeden dışa doğru batıyorum. İkisini bir çıkardım. Başını doladım. Tepeden dışa doğru. İkisini bir çıkardım. Bu şekilde kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz sadece bir sıradan oluşuyor. Her sırada aynı işlemi yapıyoruz. Beremiz bitene kadar arkadaşlar. Hızlı bir şekilde burayı tekrar yapalım. Modelin mantığı bu. Her sırada aynı işlemi yapıyoruz. Başını bir kez dolayıp bakın tepeden dışa doğru batıyorum. İkisini bir çıkardım. Tepeden dışa doğru battım. İkisini bir çıkardım. Bu sıra bittikten sonra yine diğer sıramızda aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Farklı hiçbir işlem yapmıyoruz. Beremiz bitene kadar. Ben enini tamamlayıp beremi tamamlayıp arkadaşlar kaç santim yaptığımı, kaç santim ördüğümü hemen size e, vereceğim arkadaşlar. Sayı olarak vereceğim. Köşeye kadar gelelim. Ondan sonra enini tamamlayıp hemen dönelim arkadaşlar. Evet, beremi yaptım arkadaşlar. Bakın bir tane yumaktan şu kadar ipim kaldı benim. Şöyle bakalım enini bir şöyle göstermek istiyorum. Şöyle kırk üç santim, uzunluğu da şöyle şöyle göstermek istiyorum. Uzunluğu da yirmi yedi santim arkadaşlar. Hemen birleştirme işlemimizi yapalım. Birleştirme şöyle biraz daha ince bir tığ ile yapacağım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Her iki taraf aynı zaten.
En başa bakın tığımı geçirdim. İlmeğimi kendime doğru çekiyorum. Bakın sadece ilmek aralarına bakın. Birer tane şöyle araya batıyorum arkadaşlar. Kaydırma yapıyorum. Bir sonrakine hemen şöyle kaydırdım. Yukarıya doğru kaydırarak gidiyorum. İsterseniz sık iğne de yapabilirsiniz arkadaşlar. Katlanacak yere kadar şöyle yapalım. Her araya karşılıklı olarak bir kez batıyoruz. İnce tığla yaptım daha kolay e, örebilmek için arkadaşlar. Kalın tığla yapacaksanız yani yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben ince tığla yaptığım zaman birazcık daha gevşek örmeye çalışıyorum. Kalın tığla örerseniz gevşek örmenize gerek yok. Bakın şöyle. Şöyle kaydırıyorum. Her araya bir kez karşılıklı olarak batıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şu kadarını katlayacağım. Katlayacağım tarafı bu taraftan şöyle birleştirdim. İç tarafını göstereyim şöyle bakın. Şimdi bunu diğer tarafa çeviriyorum arkadaşlar. Bu sefer bu taraftan birleştireceğim. Bakın. Birleştirdiğim yer iç tarafta kalsın diye arkadaşlar. Normalde hepsini bir taraftan birleştirdiğimiz zaman e, katladığımızda birleştirdiğimiz yer e, dış tarafta kalıyor. Dışarı taraftan görünüyor. Daha güzel dursun diye ben bu şekilde yaptım. Tabii siz isterseniz hepsini bir taraftan birleştirebilirsiniz. Evet, yukarıya doğru birleştiriyorum bu, bu şekilde. Bakın her araya bir kez batıyorum. Şöyle yukarıya kadar birleştirelim arkadaşlar. Evet, yukarıya kadar birleştirdim arkadaşlar. Şöyle son olarak iğnemi ipime geçirdim. Bakın şu ağız kısmı bu şekilde çok az kalmış. Büyük büyük batarak şöyle tam uçlara Başlangıç kısmına kadar dikiyoruz bu şekilde. Sonra ipi çekeceğiz. Üst kısmı büzülecek arkadaşlar. Son olarak bir tane pompon takacağım. İsterseniz e, ördüğünüz iple bir tane pompon yapabilirsiniz. Ben hazır pompon daha çok seviyorum arkadaşlar. Daha şık duruyor. Evet, şöyle bakın. İyice çekiyorum. Hemen karşılıklı olarak şöyle iğnemi karşıdan karşıya birkaç yere batarak dikiyorum arkadaşlar. Hemen yanına. Evet, şöyle yeterli. Hemen düğüm atıp ipimi koparacağım. Bir tane daha düğüm atıyorum. Şimdi beremi diğer tarafa çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi çok şık bir bere oldu arkadaşlar. Son olarak pomponumu üzerine dikip hemen size dönüş yapacağım. Evet, berem bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şöyle bir tane pompon diktim üzerine. Elimde önceden vardı arkadaşlar. Elinizde varsa şu etiketten takabilirsiniz. Yani size kalmış. E, isterseniz alıp takabilirsiniz. E, şöyle etiketle olunca daha şık duruyor. Bir de etiketle pompon aynı renk olduğu için ben etiketi taktım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok şık, çok güzel bir bere oldu. Ben çok severek ördüm. İnşallah sizler de sever ve örersiniz. Benim bu e, ördüğüm bere arkadaşlar e, dört yaş ile on yaş arası bütün çocuklara olur. Çünkü şöyle gördüğünüz gibi esnek bir model. Bayağı bir esniyor arkadaşlar.
Daha büyük yapmak istiyorsanız bir iki sıra daha fazla örerseniz arkadaşlar istediğiniz boyuta getirebilirsiniz. Beremi beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz kanalıma destek için ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki paylaştığım videolarımdan bildirim alacaksınız. Takıldığınız herhangi bir yer olursa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Ee, istediğiniz herhangi bir model varsa Instagram hesabım Diloş Örgüler, bana oradan modeli atarsanız elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Videosunu çekmeye çalışırım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.